Selamlar. Umarız herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, mutluluğu yerindedir. Ve dosdoğru bir gün daha yaşamıştır. Bu hayat o kadar geçici ki gerçekten. Günlerimiz hızla akıp gidiyor ve bizlere emanet olan şu ömür dosdoğru geçirilmelidir. Umarız İnsanlar bu şekilde düşünür ve yaşar. Ama gerçekten hani Yüce Allah'ın rızasını gözeterek, dosdoğru işleri yaparak yaşar. Yoksa yani ne yazık ki hani kendini doğru zanneden, iyi işler yaptığını zanneden ama ne yazık ki kafirlikte yarışan sayamayacağınız kadar kişi var. Çevrenize bakarak bunları görebilirsiniz. Yüce Allah'ın sizden istediği hiçbir farzı yapma. Yüce Allah'ın azametinden, o mükemmel hesaptan çekinme ve devamlı batılda, haramda, kafirlikte, bu dünyanın geçici menfaatlerine yarış. Sonra da din adına konuş. Sonra da insanlara doğruluk, dürüstlük, iyilik gibi kavramları anlatmaya çalış. Bu şekilde olan sayamayacağınız kadar kafir var. Etrafınıza bakarak görebilirsiniz. Bir insanın Yüce Allah'ın rızasına uygun işleri yapmadığı sürece bu konular hakkında konuşma haddi yoktur. Gerçekten samimi bir şekilde o farzları yaptığı zaman o insan değerli olur. İnsanı değerli kılan odur. Yüce Allah bizlere söylüyor. Sizin duanız olmasa size niye değer verir? Ve biz insanlar olarak yapacağımız ibadetlere muhtacız. Haşa, Yüce Allah muhtaç değil. O çok yüce, çok yüce ve çok büyüktür. Azameti her şeyin üzerindedir. Şu mükemmel kainatın yaratıcısıdır. Şu bizlere verilen mükemmel nimetlerin bizlere emanet olduğunu unutmayalım. Bu şekilde yaşayalım. Bir hesap günü gelecek ve herkes her an yaptığı her şeyin hesabını verecek. Bu dünyadaki geçici menfaatler yüzünden bin bir türlü numara içine girenler var. Bin bir türlü haramda yarışanlar var. Ama o mükemmel günün hesabını Düşünmüyorlar. Hele farzları hiç yapmıyorlar. Bu tip kafirler sizleri yanıltmasın. Bu nedenle söylüyoruz. Yüce Allah'ın istediği farzları yapmayan, İslamiyet'in husus ve esaslarını yerine getirmeyen, Peygamber Efendimizin sünneti seniyesini yaşamayan kimse din adına bir şeyler söyleme haddini kendinde görmesin. Bunlar kendini bilmezler. Bunlar küfürde yarışan kafirler. Hiçbir şey yapmaz ama konuşur. Bu nedenle insanlar dikkatli olmalı. Her an her yerde bir sürü tuzak, bir sürü şeytani plan gelebilir önünüze. Ama siz dosdoğru yaşayın. O planların hepsi boşa çıkar. Hepsi mahvolur. Kendilerini kahru perişan ederler. Hiçbir şey de yapamazlar. Yeter ki siz dosdoğru yaşayın. Bu nedenle söylüyoruz, takvalı bir insan dosdoğru yaşadığı sürece, Yüce Allah'ın rızasını gözettiği sürece onun önünde Allah'ın izniyle duracak hiç kimse yoktur. Hiç kimse onu ne durdurabilir ne de önüne geçebilir. Hiçbir konuda onu engelleyemez. Bu çok açık ve nettir. Deneyerek görebilirsiniz. Yeter ki dosdoğru yaşamayı kendinize düstur edinin. Bunlar aşırı önemli konular. Biz Allah'ın izniyle bu şekilde yaşamaya çalıştığımız için ve Yüce Allah'ın bizim her anımızı gördüğünü bilerek hayırda yarışmaya çalıştığımız için vicdanımız rahat. Ve biz her zaman içimizden gelen o hidayet sesini dinleriz. Bazılarının masallarını değil, Yüce Allah'ın kelamını okur anlarız. Bu kadar netiz. Bu nedenle söylüyorum, Yüce Allah'ın istediği farzları yapmayan hiç kimse bizim gözümüzde hiçbir değere sahip değildir. İnsan olma vasfını kaybetmiş, mahluk olma sınıfına geçmiştir. Bu kadar net. Bu nedenle insanlar eğer değerli olmak istiyorsa, insan vasıflarını taşımak istiyorsa, hakiki manada İslamiyet'in usul ve esaslarını yerine getirmelidir. Bu ayrımı bu şekilde yapabiliriz. Umarız dosdoğru yaşar ve her zaman, her an çevremize örnek olacak işler yaparız diyorum. Hoşça kalın.